Doğar, sen daha üzme kendini. Ya bak hava da karardı vallahi. Ayşegül abla beni öldürecek. Ben gidiyorum. İsmail dededen alayım İso'yu. Ondan sonra da eve. Sen gelme benden, ben giderim. Sen işine bak canım benim.
Sağ ol.
Allah, anam gene başladı. He he, sen sağ ol. Ah canım, haydi. Haydi işine bak. Haydi görüşürüz. Dikkat et.
Saat kaç oldu ya? Beni çağırıyor, kendi gelmiyor. Uf, ay, bu da çok kaşındırıyor ya. Ay.